Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir eğlence videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar animasyon videolarını izleyeceğiz. Ne animasyonları? Enes Batur ve amcası, Çiğ Köfteci Ali Usta gibi tüm animasyonları, Çukur'un bile animasyonunu yapmış adam ya. Çukur'un bile animasyonlarını izleyeceğiz. Bu arada bu videoları çekmem için bana izin veren ve bu videolarda emeği geçen Animatrak kanalına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onun kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Linkini oraya koyacağım. Ve şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Bir tane dürüm. Alırsınız tamam.
Evet, ilk olarak Ali Usta'yı izliyoruz.
Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum sana. Limon sever misin? Evet, Allah razı olsun, sağ olasın. Bak çocuk adamı.
<laughs> Oğlum çocuk adam öldü.
Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen.
Ali Usta öldü adam.
Bu çocuk adamın. Evet.
Ay.
Nar ekşili acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dedim yanında duracağım, bak buraya.
<laughs> Abi çok iyi olmuş ya.
Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi?
Oğlum ne yaptınız siz?
Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık, harikasın. Hoşça kal.
<laughs> Aa, bu o mahkemelik olan gitar çocuk değil mi? Ali Usta'nın dövdüğü çocuk.
Hadi lan yürü. Yürü lan buradan. Yürü.
<laughs> O mükemmel olmuş. <laughs> Bak bak şimdi çukur animasyonu.
O insanlar bize güvenirdi. Biz bu güveni kaybettik. Ve o güveni kazanamadıkça ne yaparsan yap hiçbir işe yaramayacak.
Bir fragmandan alınmış bu ses.
Gideceğim, alacağım, getireceğim, bitti.
İnşallah telif yemeyiz falan.
Getirme. Kafalarını sık.
<laughs> Çeto Mahsun. Ulan Çeto da dün öldü ya.
Senin dediğini yapalım. Ama iş sarpa sararsa ben kendi bildiğim yoldan giderim.
Çeto'yu Mahsun öldürdü.
Abim söylemişti dersin. Tamam.
Cumali.
Baban gelecek.
Vartolu.
Bizi kurtaracak.
Saadet.
Onların sebebi benim der. Oğullarımın ölümünün sebebi benim.
Vartolu. Ben bunu daha önce izlemiştim.
Salih'i bul. Onun da kapatacak bir hesabı var.
Harika olmuş. Yemin ediyorum harika olmuş. Aliço. Kral sen ne yaptın ya? Abi mükemmel olmuş. Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun ya. Çok iyi olmuş. Evet şimdi Uber vs taksi kavgası.
Saatte kaç oldu? Geç kaldım. Geç kaldım. Yemin ediyorum geç kaldım. Yahu bir kere de vaktinde gel be otobüs.
Evet hepsi otobüs bekliyor burada. Tipler de çok güzel olmuş bu arada he.
Neyse artık bir Uber çağıralım. Bu böyle olmayacak.
Evet, Uber çağırıyor.
Uber çağırdı. Kaçın, kaçın, kaçın. Uber çağırdı.
<laughs> Yarasaları falan gördünüz mü? Uber geldi.
Atla haydi. Acele et. Atla.
Abi, taksiler de geldi. Aha, mevzu çıkacak. Çok büyük sıkıntı çıkacak. Bir tane daha geldi lan.
Vay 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 vay.
Allah.
Ha, İstanbul'da ne kadar küçük gençler. Bakın burada kimi buldum. Ne var, ne istiyorsunuz lan?
<laughs>
Ne istiyorsunuz? Adam benim müşterim. Yanlışlıkla çağırmıştır amcası. Haydi bakalım, elimizden bir kaza çıkmadan içine.
Tipler falan çok iyi olmuş ya.
<laughs> Beyler bir dakika ya, abartmıyor muyuz biraz?
<laughs> Abartması mı kalmış? Adamlar silah çekti size. Hadi. Evet. Ölmek ya da ölmemek. İşte bütün mesele bu. Arada kaldın reis. Bunları da mı görecektik? En iyisi evet, otobüse binmelisin en iyisi.
Ama aşağıda yolcu kalmasın. Ulan hepsi senin yüzünden.
O da onu mu vuracak? Hayır. <laughs> Süper.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Enes Batur ve amcası. <laughs> O ilk baştaki var ya, doğru, kafa atıyor da gözü şeye giriyor ya, kamera gözüne giriyor ya.
Evet, bugün her şey evet günü. Bugün ölüm günü. Bugün bana yaptıklarının hesabını sorma günü.
Abi yemin ediyorum buradan Animatrak
Evet, hazır mısın?
Hazır değilim, dur ya bir düşüneyim bari.
sana sesleniyorum. Reis yemin ediyorum ellerine sağlık, mükemmel olmuş.
Artık bundan sonra bana Haşmetli Enes demeni istiyorum. Yani her ben bir şey emrettiğim zaman evet Haşmetlim diyeceksin bana.
Evet Haşmetli Enes.
Haşmetlim.
<laughs>
Haşmetli niye diyorum ben anlamadım.
Öyle diyeceksin.
Evet Haşmetlim Enes.
Evet işte böyle. Tamam, hadi çekmeye başlayalım. Şimdi bana...
Ben hala şoktayım ya.
Her şeye evet bir yem olmak.
Tamam hadi sen takıl, ben öyle normal, sen takıl kafana göre.
Benim yapacağım bir şey var mı? Benden ilgili bir şey var mı?
Yok sen takıl öyle, doğal ol ya, doğal bir vlog bu, İstediğini yap, kafana göre takıl.
Ne yapayım ben, televizyon mu seyrediyorum?
Evet takıl sen kafana göre ya, bir şey televizyon izle.
Adam ölecek.
Ya Enes Allah'ını seversen ya.
<laughs> Abi mükemmel olmuş.
Oğlum köpek misin lan sen?
Süper olmuş ya.
Hayvan! Geri zekalı mısın ya?
Yemek tuzağı.
Ama arkadaşlar amcam üzüldü. Amcamın gönlünü almam lazım. Gönlünü alayım değil mi? Gelin. Hazır mısın? Sana muhteşem bir sofra hazırlattım.
Aa.
O zaman gömüyoruz, ben acıktım.
Bu arada ev bile Enes Batur'un yeni evini şey yapıyor ya.
Evet Haşmetlim. Ben Antalya'nın korucusu Spiderman.
Anımsattırıyor gerçekten. <laughs> Lan ne çekti Enes Batur'un amcası Enes Batur'dan ya.
Ağzına sıçtım köpek.
<laughs> Ya amcasının tepkileri çok iyi ya.
Geri zekalı beni denize sokacaktı, unuttu.
Sazan abi.
Enes ağzına sıçtım. Sana yemin ediyorum var ya.
Ne olacak? Bitti mi? Bitti. Abi mükemmel olmuş ya bu da. Evet, burada da benim Animatrak kanalını ilk tanıdığım video bu. İlk onu keşfettiğim video. CJ kız istiyor.
Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa. Gençler konuşup anlaşmışlar. Ben CJ'yi severim, evladım gibidir. Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur. Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum CJ'yi istiyorum Rüstem.
Kesin öyledir.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu CJ denen denyonun ömrünü sıkarım. Daha bir baltaya sap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor.
<laughs>
Şunun sıfata bak.
Oğlum kız da neye uğradığını şaşırdı.
Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he. Yok efendim eşkıyalık yapıyor he.
<laughs>
Ben de it kopağa verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım. Defolun. Defolun. Lanet olsun moruk. Bu kadarı da fazla ama. Sen de tefecilik yapıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz? Bak vallahi 155'i ararım. Defolun.
Bu çok iyi olmuş bak.
Defolun.
Haydi CJ yürü.
Çok iyi düşünülmüş.
Hainler!
Bu dakikaya kadar izleyen var mı videolarımızı? Bu dakikaya kadar izleyen bordo berelidir.
CJ oğlum gel bu işten vazgeç. Bak bu Rüstem Ağa Adana'nın en büyük mafyası.
CJ vazgeçmez. Ya kaçıracağız ya alacağız bro.
Oralarda görürse yaşatmaz seni.
Mümkünü yok Rıza baba, vazgeçemem. Emine ile birbirimizi seviyoruz. Kaçıracağım onu.
Seviyoruz.
Tamam oğlum, Allah'ından bul, bir şey demiyorum. Ama bu işin içinde ben yokum.
<laughs> Koklu zar.
Şşş, alo birader. Açsana lan yolu. Şşş, lan.
CJ? Ne yapıyorsun CJ?
Bilezikler. Oy sana dolanayım. Oy oy amin.
Oy oy Eminem.
Bana bak Emine. Bir daha seni bu CJ denen Denyo'nun yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
<laughs> Aha.
Aman Allah'ım, CJ yiğidim beni kaçırmaya gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Hayırdır kızım? Bir yere mi gidiyorsun? Neredesin Emine? Neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
CJ, of bırakın beni, bırakın.
Demek kızımı kaçıracaktın CJ efendi.
Oha. CJ ölme CJ.
Ben de senin şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Hayır.
CJ.
Boşuna arkadaşlarını arama CJ. Seni elimden kimse alamaz.
Baba hayır, lütfen yapma.
Sen ciddi misin ya? <laughs> Bir şey diyeceğim.
Bir şeyler yapın, durdurun.
Kızı alıp götürdü.
Kızım elden gidiyor.
Yemin ediyorum çok iyi olmuş ya. <laughs>